Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize iyi akşamlar. Evet, yeni asgari ücret belirlendi. Memur katsayıları belirlendi. Şimdi de S G K'nın annelere, çocuğu olan annelere ve ailelere en azından şartları taşımaları halinde yetmiş bin üç yüz kırk beş lira civarında bir para şartları taşıması halinde tabii ki alabilecekler. Evet, haberimizin ayrıntısına geçmeden önce lütfen Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup destek vermeyi ve beğeni atmayı, takip etmeyi e, unutmayın. Sizlerden ricamız bu. E, kanalımızı daha çok kitleye ulaştırmak için sizlerden bunu talep ediyoruz. <clears throat> Evet, şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Haberimizin ayrıntısı şu şekilde. Evet, çalışan annelere her doğumda üç farklı ödeme. Çalışan annemize iki bin yirmi dört ödemeleri, doğum parası ne kadar değerli kardeşlerim? Cenaze yardımı, doğum parası, işte emzirme yardımı <clears throat> ve her çocuk için, pardon, her çocuk için verilen, üç çocuğa kadar verilen yardımlar, işte iş görmezlik yardımları, analık ödemesi, çeşitli kalemler var ve bunları sizlere aktarmaya çalışacağım değerli kardeşlerim. Hükümetten çalışan anneye her doğumda üç farklı ödeme yapılıyor. iki bin yirmi dört yılına girdiğimiz andan itibaren devletimizden bu haberleri sizlere peş peşe gelmeye başlamıştır. Hükümet bu senede doğum yapan çalışan kadınlara süt emzirme parası, kreş yardımı desteği ve yarım gün çalışma desteği gibi bazı destekler veriliyor. Doğum, kreş yardımıyla birlikte çalışan annelerin bu yıl alacağı destek tutarı elli bin ile yetmiş bin arasında bir rakamı bulabilecek şartları taşımasında. İşte ayrıntıları sizlere vermek istiyoruz. Bu kadın istihdamını, istihdamını desteklemek ve çocuğu olan annelerimizin de iş hayatından kopmamaları için başlatılan yardımlar bunlar. Ve iki bin yirmi dört yılı için geçerli olan prim ve ödenekler belirlenmiş durumda. Yeni uygulanacak tarifeye göre doğum, hastalık, iş kazası, meslek hastalığı durumdan olan parası, rapor parası olanlar emzirme ve cenaze ödeneği ücreti de artmış durumda. Aynı zamanda sigortalı çalışan kadınlara doğum yardımı adı altında izin döneminde iş göremezlik ödemesi de yapılıyor. Bu haktan yararlanabilmek için öncelikle buranın altını çiziyoruz, en az doksan gün sigorta prim ödemesi koşulu bulunuyor. Bu miktar annenin son üç aylık brüt ücretine göre hesaplanarak hesaplarına yatırılıyor. Sigortalı kadın çalışanların doğum sürecinde toplam on altı haftalık sekiz çarpı sekiz artı sekiz doğumdan önce doğumdan sonra olmak üzere, yani toplam yüz on iki gün izin hakkı var.
Çoğul gebelikte ise ikiz bu süreyle iki hafta daha ekleniyor. Hamilelik süresince periyodik kontrollerde izin alabiliyor annelerimiz. Evet, doğum izninde geçen süreler içinde devletten para alınıyor tabii ki çalışan annelerimiz. Buna doğum izni rapor parası da denebiliyor. Devletin karşıladığı bu paranın hesabında ise normal doğumlarda yüz on iki günlük süre dikkate alınıyor. Asgari ücrete göre de yükseliyor bunlar. Doğum parası hesabında anne adayının o anda çalıştığı iş yerinde aldığı brüt ücret dikkate alınıyor. En düşük tutarda asgari ücretin brütünü belirleniyor. bir Ocak iki bin yirmi dörtten geçerli olmak üzere yüzde kırk dokuz zamla net on yedi bin iki lira, brüt ise yirmi bin iki lira olarak belirlenmişti. Buna göre dolayısıyla bu yıl en düşük ücret, yani asgari ücretle çalışan anne doğum sonrası bu maaşa göre yüz on iki gün üzerinden kırk dokuz bin yedi yüz seksen üç liraya kadar annenin adına açılan Ziraat Bankası hesabına doğum izni bittikten hemen sonra yatırılıyor. İş görmezlik raporları bittiği gibi S G K tarafından. Peki hangi şartlar aranıyor bunun için? Doğumdan önceki bir yıl içinde en az doksan gün kısa vadeli sigorta primi yatırılmış olmalı. Doğum izni başlamadan önce işten ayrılanlar bu ödeneğe e, alınamıyor. Biliyorsunuz e, kadının iş yerindeki sigortalılık halinin devam etmesi gerekiyor. Rapor süresince yani yüz on iki gün içinde iş yerinde çalışmıyor olması gerekiyor. Kadın çalışan doktordan alacağı raporu iş yerine teslim etmekle mükellef. Diğer işlemler iş yeri tarafından yapılıyor. üç çocuğa kadar ödeme de devam ediyor. Sosyal yardımlaşma birimlerince devletten çalışan annelere destek kapsamında verilen doğum parası üç çocuğa kadar devam ediyor. Bir çocuk için, birinci çocuk için üç yüz, ikinci çocuk için dört yüz ve son çocuk, üçüncü çocuk için de altı yüz lira ödeniyor. Bunlar henüz artış sağlanmadı bildiğiniz gibi. Diğer yandan yeni doğan çocuk yardımı için T C kimlik numarasıyla Aile nokta gov nokta tr'den başvuru yapılabiliyor devlet üzerinden. Ayrıca Aile Bakanlığı İl Müdürlükleri ilçelerde ise kaymakamlıklara da başvuru yapılabiliyor değerli kardeşlerim. Süt parası desteği de veriliyor. Üçüncü ödeme ise süt yani emzirme parası. Söz konusu ödeme için anne veya eşinin S S K veya Bağkurlu olması veya en az yüz yirmi gün priminin bulunması yeterli oluyor. S G K İl Müdürlüğü veya Sosyal Güvenlik Merkezi'ne beş yıl içinde başvuru yapılırsa ödemeler alınabiliyor. Bu ödeme her yıl başında yıllık enflasyon tufe oranında değişiyor. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren sekiz yüz altmış liraya e, emzirme yardımı yükseldi bildiğiniz gibi. Bunları Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü veya Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvuru yapabiliyorlar bu kardeşlerimiz. Evet, e, yarım gün çalışma desteği de devam ediyor çalışan annelerimize. Çocuk okula başlayıncaya kadar yarım gün çalışma hakkından yararlanabiliyor. Yasal doğum izninin ardından ilk çocuk için altmış gün, ikinci çocuk için yüz yirmi gün, üçüncü ve daha fazla çocuklar için de yüz seksen gün yarım gün çalışılıyor.
e, olmaz şartıyla e, çocuğu engelli doğan anneler ise on iki ay süreyle yarı zamanlı çalışma hakkına sahip oluyor. Engelli çocuğu olanlar ise bu süre on iki ay, ödeneğin günlük miktarı günlük asgari ücretin brüt tutarı, yani şu andaki tutarı yirmi bin sıfır iki bölü otuz altı yüz altmış yedi virgül yetmiş üç lira kadar oluyor. Bu durumda devlet asgari ücretle çalışan anneye on bin bir lira, yani altı yüz altmış yedi virgül yetmiş üç lira çarpı on beş gün ödeme yapıyor. Bu şekilde on bir bin liraya denk gelmiş oluyor ve iki ayda yapılan toplam ödeme yirmi bin iki lirayı buluyor. Bu haktan yararlanmak için annelik izninin, yani yüz on iki günlük sürenin bittiği tarihten itibaren otuz gün içerisinde yakın İşkur şubesine doğum ve evlat edinme sonrası yarım çalışma belgesi ile başvuruda bulunuluyor değerli kardeşlerim. Evet, çocuğu, tabii ki bu noktada emzirme yardımı ödeneği de var. Bunu söylemiştik size. Bu yardım sekiz yüz elli yedi lira iki bin yirmi dört yılı için. Cenaze yardımı ödeneği ise cenaze yardımı ödeneği ise iki bin yirmi dört yılı için üç bin üç yüz seksen beş T L ölüm yardımı ödeneği veriliyor ve buna bağlı olarak da <clears throat> değerli kardeşlerim, borçtan, borçlar kanununda toplu sözleşmeyle tanınan bazı hükümler de var. Memurların cenaze yardımlarıyla ilgili hükümler farklı tabi. Uyanış Türkiye Haber kanalımızı izlemeye, bizi takip etmeye, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.